Tabii boş boş değil. Böyle dağın tepesisin Akarca'ya bak. <laughs> Ben şöyle bir bakıyorum. Çek lan bizi de çek.
Daha niye bekliyorsun?
Videoya çek lan bana.
Hayır lan.
Oğlum fotoğraf yapma.
Ne bakıyorsun ya?
Bak. Ay YouTube'ya ben atacağım, en çok beni çek. Ne oldu mu?
Çizdirdin karizmamızı. <laughs> Karizmamızı çizdirdin.
Karışmayı çok tatlı. İzlerimiz. Bak. Peki saçmalıyor ha. Dur kafayı yiyor. Git şuradan. Bu reis tanıt Hacı Osman orada.
Al sen çek.
Şu anda çekmekte olduğumuz video. Bak Hacı Osman'ın yürüyüşü bile değişti. <laughs> Çekmekte olduğumuz amatör videoda ne videosu lan bu?
YouTube.
Al işte bunu <clears throat> şeyimizin neyimizin <laughs> topluluğumuzun yüzü.
İyi lan.
<laughs> Niye gülüyorsun, ne diyor diyorsun, anlamadım da. <laughs>
Anladın sen.
Anladım. Görmek oldu ya. Bir dakika ya. Görmek, şu an görmekte olduğunuz <laughs> siyah elbiseler arasında beyazlı birini görüyorsunuz. O bu üyenin reisi. Dön bakayım lan. Şey pardon, reis bey. <laughs> Normalde böyle davranmaz ama bugün adet gördüğü için <laughs> kanaması var. Oğlum biz eksik miyiz ne? Sen niye arkada gidiyorsun? <laughs> Peki de benim arkamdan geliyor yavaş yavaş. <laughs> Gülmediler. <laughs> Sadece sorgulusu herkes güler. Ne? <laughs>
Ya! Gel! Ne istedin de lan Osman? Bu ekibin adı ne? Bu ekibin adı mı?
Üflenticiler.
Şu grubu. Şu grubu.
Üçlü grubu neydi ha? Çıkarabilir bak. <laughs> Senin daha hemen nasıl çıkarıyor?
Yok oğlum harbiden bilmem.
Oğlum Akarcanın delileri. <laughs> An.
Lan Ömer.
<laughs> Bak.
Tamam lan. Hiç seslenmiyor böyle bile.
Sani. Gel. Gel yavrum. Reis. Bak oraya. <laughs> Daha git lan diyordun. Biraz da inek. Çek lan. Yavaş. Billahi senin alışınca bir şey.
Lan.
Ya oğlum elini çek şu an.
Lan skinny değil mi olan?
Parmağını.
Yok lan çekiyorum lan.
Lan parmağını indir aç.
Skinny değil mi olan? Sikicok gibi olan lan.
Şöyle konuşayım.
Ha reis. Reis de Emre reis la Emrah.
Leme içiyor var ya. Ben böyle reisi korum.
Şu kameraya dön de bir çek.
Gel lan. <laughs> Ana bu nasıl şey lan video?
Şura yavru.
Yavru.
Ya bak ben de beni gösterecek zannettim. Yavaş.
Ben de öyle yapacağım bildim. Şuralarda göre ya.
Beni çek torbacı dedi.
Hakkı sabahtan beri Bekir'e diyorum ki babası niye yaşadın diyor. Şöyle soruyor. Emre ne diyor? Allah Allah kime diyor diyor. Ne lan diyor.
Yardı yine dur. Gel.
Peki sen lan kafayı üstünde bulut var.
Nereye çekiyorsun bak?
Beni çek. Yusuf kim lan?
<laughs> Bunu video YouTube'a atayım da bir izleyin.
Oğlum gitme de onu izleyeyim.
Şimdi buradan atarım hemen.
Siktir.
Şimdi atarım buradan. Vallahi.
Nasıl atıyorsun bunu lan?
Mesaj mı atıyor?
YouTube'a lan hemen atar. <laughs> Girsen Allah'ım. <laughs> Reise bak diyor lan.
Şey ben bak.
<laughs> Kabullenemedi. İlan sen ol. <laughs> Yazık lan bu olsun.
Ne yırttınız lan? Bekir'i çekene Bekir Hakkı.
Allah cezası versin. Babeden çok çektim.
Oldu mu?
Doğru.
Allah'ını seversen söylediğimi yap.
Bak Hacı Osman.
Bekir'e dön. Bekir'i yürü. Çek sen. Bekir'e bak. Bekir'e bak. Bak bak. Bak lan Bekir'e bak bak. Bak.
Ne lan?
Reis bu ya giderim.
Lan.
Cüme soktu lan.
<laughs> Dur. Birbirimize gidelim de.
Güzel. Öyle değil mi? Ha şuraya lan cevap. Güzel.
Elmas'a gidiyor. Şey. <laughs> Neydi olan ismi lan?
Ha bak gidiyor ha gidiyor tamam.
Elmas'a gidiyormuş lan.
Gördüm.
Tamam hadi hadi.
Hadi gidiyor.
Sen.